Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalımda protez saçı pahalıya yapıyorlarla alakalı bir video paylaştım. Videonun altına gelen yorumlardan yazmışlar ki genelde bunlar kuaförler veya bu işi koşturanlar bedavaya mı yapsın? Zaten kimse kimseye bedavaya iş yapmasın. Ben buna karşıyım. Bedavaya iş dosta bile olmaz. Ama bak ama şimdi bu elimde gördüğünüz protez saçın maliyeti arkadaşlar, bunu Kore'den, Çin'den, herhangi bir yerden getirtmeye kalktığınızda 3000 lira, en kaliteli olanları 4000 lira, 5000 lira. 5000 lira diyelim buna en iyisi. 5000 lira da kesim ve yapıştırma parası alsa kuaför bundan. Bakın bunun işlem süreci 1 saat arkadaşlar. Bunu kafaya adam tak tak yapıştırıyor. 1 saatte kesiyor, fönlüyor, gönderiyor. Normal kuaförlükten farkı sadece normal kuaförler bunun nereden yapıştırılacağını bilmiyor, nasıl yapılacağını bilmiyor. Normal bir kuaför 2 gün eğitim aldığı zaman bu saçı inanın kesebilir. Belki bir saçı çöp eder, belki 3 saçı çöp eder ama 5 saçı çöp etmez. Gider 1000 liraya en dandiklerinden 5 tane protez saç alır, 5000 liraya bunun uzmanı olur. Kimse kusura bakmasın. Bak kimse kusura bakmasın. Sen protez saçı 3000 liraya alıp da 20.000 liraya takıyorsan kardeşim kusura bakma, sen hırsızsın. Ya hırsızlık yapmayacaksın. Bunu 3000 liraya alıyorsun ama sorduğun zaman ben bunu İtalya'dan özel bilmem spagetti, spagetti ustasından 15.000 liraya yaptırıyorum, sana 30.000 liraya takacağım. Yok ya. Nerede var böyle kâr marjı? Bir sanayiciler, bir protez saççılar. Abi bak para al. Bu saç 5000 liraysa birebir koymak haktır. 10.000 liraya tak. 11.000 liraya tak. 12 yani 20.000 lira nedir arkadaşım? Ne yapacağım bu parayı? Hırsızsın sen. Bak hırsız olmayan adam şunu söyler. Ben bu saçı 3000 liraya alıyorum ama ben ustalığıma güveniyorum. 20.000 liraya takıyorum. Bak onun ben elini öperim. Onun elini öperim ama ben bu saçı abi zaten 15.000 liraya alıyorum be ya. 5.000 lira da işte kâr marjı koyacağım, 20.000 liraya takıyorum dersen sen benim gözümde hırsızsın, kimse kusura bakmasın. Arkadaşlar bu protez saç benim şu kafamdaki şapka gibi olacak. Belli bir zamandan sonra bunu bütün kuaförler, bütün berberler takacak. Son birkaç sene kaldı, bana güvenin. Ondan sonra çok ucuza yaptıracaksınız. Yaptıracak arkadaşlara da buradan şunu söyleyeyim. Bence yaptırmasınlar. Bakın ben kelim arkadaşlar, yani bunda ayıp yok, günah yok, sıkıntı yok. Ben bunu taktım kafama, güzel duruyor muydu? Yemin ederim yiğidi öldür hakkını yemek güzel duruyordu ama zahmetli kardeşim. Zahmetini ben de dedim yani ne kadar zahmetli olabilir? Buna bant çekiyorsun, yapıştırıyorsun. İlk 2 gün kafanı buradan sıkıyor, baş ağrısı yapıyor, kaşıntı yapıyor. Yapmıyor diyenler gerçekten artık bilmiyorum, yapmıyorsa da onlara helal olsun. Biz 3 kişi taktık. Dediğim gibi daha önceki videolarda da söyledim. Bizim üçümüze de bu baş ağrısı, kaşıntı yaptı. Ben 1 ay dayandım. Bir arkadaşım 2 ay, diğeri 3 ay ama sonuçta hepimiz çıkarttık. Arkadaşlar 20.000 lira bu saçlara değmez. Bakın tekrar söylüyorum. En kaliteli saçlar Toptancılarda, Çin'de, Kore'de biraz araştırma yaparsanız bulursunuz 100 dolar, 150 dolar. Hollywoodçıların, bakın Amerika'da Hollywoodçıların kullandığı böyle ön filesi hiç olmayan saçlar var. Onların kullanım ömrü biraz daha düşük ama en doğal duranlar onlar. Onlar bile 150-160 dolar arkadaşlar. Yani sen burada 20 bin liraya, 25 bin liraya ne saçını yapıyorsun? Hint saçı yapıyorsun. Ya şu saç 3000 lira. Hadi bilemediniz, zam gelmiştir. Ben hemen hemen 7-8 ay önce aldım. Olsun 4000 lira olsun, al işte. Şeffaf bak, bunun da içi görünüyor. Bunun da her şeyi güzel. Kaliteli bir saç. Gözünüzü seveyim, kendinizi dolandırtmayın. Bunlara da göz açtırmayın. Araştırın. Araştırmamazlıktan kaybediyorsunuz arkadaşlar. Araştır ya hemen. Aa bak Ahmet yaptırmış, çok güzel olmuş. Ben de 20 bin lira vereyim de aynı kişiye yaptırayım demeyin. Bu adam iki kişiden 20-20-40 bin lira para aldığında bunun maliyeti bu adama 6 bin lira. Üstü full buna kar. Bir insanı bu kadar zengin etmeyin. Sanat mı? Bu sanat değil. Bak şu saçı herhangi bir kuaför bir gün iki gün eğitimini alsın arkadaşlar. Bu saçı keser, bu saçı yapıştırır. Hatta buradan selam olsun. Benim bu saçı yaptırdığım, kestirdiğim abi kendi kendine öğrenmiş. Kuaför kendisi almış, demiş ben bir saçı çöp ederim, ikinci saçı da çöp ederim ama ben bunu demiş öğrenirim. Adam birinci saçta yapıştırmış, olmamış, ikinci saçta taktiğini öğrenmiş, prosedürünü öğrenmiş, yapmış. Bana bir saç kesti 10 numara. Ya abi bak, kendinizi dolandırtmayın. Ben burada bu bir sitem videosu değil. Yazık günah, hepimiz fabrika işçileriyiz. Durumun çok iyiyse, paranı saç çekerin varsa sen git yaptır. Ama kıt kanaat borçla harçla saç yaptırma. Hiç yaptırma. Zaten pişman olacaksın. Herkes kafana kafana bakıyor. Kelken bellisin kel. Ama diğer türlü bunu taktığında herkesin gözleri orada. Şu an ben kelken mesela kimse benim kafama bakmıyor. Çünkü ben kelim zaten. Ama bunu taktığın zaman acaba bu kafasına ne takmış falan. Ne kadar da doğal dursa belli bir yerde belli ediyor. Belli olmamasını istiyorsanız arkadaşlar çok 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 iyisini yaptırmalısınız. Çok çok güzel giyinmelisiniz. Üstünüz çok kötü, kafada protez saç, o da kötü duruyor yani. Bir kombin şart. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.